Mutlu günler sevgili spor severler. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktarmak için Haber bin dokuz yüz altmış beş ekranlarında sizlerle birlikteyim. Evet sevgili spor severler, Samsunspor taraftarlarının merakla beklediği transfer süreciyle ilgili yaşanan en son gelişmeleri bu programda sizlerle dilim döndüğü kadar paylaşacağım. Uzun bir süredir sizlerle beraber olamadık. İşlerimizin yoğunluğu, Samsunspor'un inişli çıkışlı performansı derken Kırmızı Şimşekler ligin ilk yarısını spor kamuoyunun pek de beklemediği bir şekilde bence orta sıralarda bitirdi diyebiliriz. Ancak İstanbulspor karşısında alınan beraberlik her ne kadar taraftarlarımızı hayal kırıklığına uğratsa da bu takımın kaybedecek hiçbir şeyi yok. Rakip kendi sahasında iyi futbol oynuyor. Bununla beraber son haftalarda çıkışta olan bir rakip olduğu için saha zemininin de elverişsiz olması nedeniyle bence e, bu kadar kötü futbol oynamamıza rağmen bir puanla sahadan ayrılmamız iyi diyebiliriz. Ee, karşılaşma öncesi duayen gazeteci Erdal Cansu ile yapmış olduğumuz yayında Samsunspor'un Adana Demirspor'dan Kevin Rodrigues'i gündemine aldığını belirtmiştik. Bu futbolcu Adana Demirspor'dan ayrıldı. Samsunspor'la menajeri görüştü. Ancak şu an net bir şekilde e, oyuncuyla herhangi bir anlaşma sağlanmış değil. E, bununla beraber Samsunspor Portekiz takımı F C Vize, Vizela takımında forma giyen santrafor futbolcusu Samuel Ensende'yi gündemine aldı. Bu oyuncuyla ilgili de şu anda e, net bir şey yok. Ancak net olan tek bir futbolcu var. O da Salim Manav geçtiğimiz günlerde yazmıştı. Yunanistan Ligi takımlarından A E K Atina forması giyen e, Niklas Elisson'la Samsunspor büyük ölçüde anlaşma sağladı. Oyuncu hani tam da Samsunspor taraftarının istediği gibi, çünkü Ntcham hariç bu takımda bir on numara eksikliği var. Bunu da net bir şekilde görebiliyoruz. Osman çok iyi niyetli olabilir. Soner Aydoğdu çok iyi niyetli olabilir. Bennacer yine aynı şekilde iyi mücadele ediyor olabilir ama net bir şekilde bu takımda Ensar hariç e, hiçbir şekilde Ntcham hariç hiçbir şekilde orta sahaya istenilen performansı sergileyen bir futbolcu. Bugün de zaten e, Samsunspor'un beyin takımının en başındaki isim olan Fuat Çapa da e, yaptığı açıklamada dört transfer yapacağız. E, dört beş transfer yapacağız. Bunların ikisi Pendik, e, hemen düzeltiyorum, yorumlara okuyacağım birazdan. Bu e, transferlerin iki tanesi yabancı olacak ama acil bir şekilde yabancı futbolcularla yollarımızı ayırmamız lazım demişti. Ben bunu bir sonraki programa saklıyordum ama hali hazırda e, gündeme gelmişken onu da belirteyim. Samsunspor Gaitan Laura ile e, yollarını ayıracak. Bu futbolcuyla yollarımızı ayırmamızın ardından bir tane yabancı kontenjanımızı e, serbest e, bırakmış olacağız. Yani boşa düşmüş olacak yabancı kontenjanımız.
Laura ile beraber bence kaleci Yakup Suzinski ile de yollar ayrılabilir. Çünkü e, kaleci düşüncesini Samsunspor yeni sezonda zaten yerli futbolcudan yana kullanmak istediğini net bir şekilde Okan Koçuk transferiyle belli etti. Okan da zaten sonradan açılan adam olduğu için son haftalarda sergilediği performansla sakatlık ya da kırmızı kartlık durum olmadığı sürece Yakup Suzinski'ye kaleyi bırakmayacağını herkese göstermiş oldu. Nazar da değmesin bu arada. Bu anlamda e, Gaetan Laura ile birlikte bence Yakup Suzinski ile de Samsunspor yollarını ayırabilir. Çünkü yabancı transferin acil olarak bu takıma ihtiyacı var. E, son oynanan İstanbulspor maçında da e, gördük net bir şekilde. Forvet anlamında Samsunspor bu ligin bence biraz altında kalıyor. Çünkü Ercan iyi niyetli olabilir. E, ama bir yere kadar sizi götürebiliyor. Tamam, belki kritik maçlarda gol atıp bizi kurtar- kurtarmış olabilir ama bu futbolcuların yanına bir üçüncü santrofor, bir üçüncü tetikleyici santrofor olması lazım. Bu nedenle de Markus Gisdol hocamız da e, gerek Almanya'da gerekse diğer ülkelerde forvet anlamında teknik heyete, e, yönetimimize raporunu sundu ve Samsunspor'un beyin takımının başındaki isim olan Fuat Çapa'ya e, raporunu sundu. Futbolcuların listesini verdi. Samsunspor bu oyuncularla tek tek görüşme yapıp buna göre bir yol haritası çizecek. E, ben de sizler gibi merak ediyorum. Acaba hangi futbolcular alınacak? E, gönül istiyor ki taraftarın istediği olsun. E, Oliver Kemen ve Badou Ndiaye'nin menajeri ilk önce Samsunspor ile görüştü. Bu net bir şekilde bu her iki futbolcunun menajeri Başkan Yüksel Yıldırım'ın Yıldırım Tower'daki kapısını çaldılar. Ancak Başkan Yıldırım bu oyuncuların tahminime göre yüksek ücretler talep etmeleri nedeniyle bu transferlere sıcak bakmadı. Zaten bir futbolcu Başakşehir'e, Badou Ndiaye de Pendikspor'a gitti diyebiliriz. Yani bana sorarsanız bu ligin hani birinci ligde de aynısını diyordum. Her ligin futbolcusu vardır. Özellikle şampiyonluğu oynuyorsan birinci ligde o ligin futbolcusunu alacaksın. Süper Lig'den de birkaç futbolcu serpiştirerek diyordum. Süper Lig'de de Süper Lig'in yerli futbolcusu. Hani yabancı ama yabancının bile yerlisi olmuş artık Badou Ndiaye. Yıllardır Türkiye'de. Yine e, Kemen de aynı şekilde uzun yıllar Kayserispor'da forma giydi. Zaten Pendikspor'un son haftalardaki çıkışını da yaptığı transferlerle görmüş olduk. Çünkü Umut Nayır gibi e, bununla beraber iki üç e, Süper Lig'i bilen futbolcuyu transfer ettikten sonra e, e, büyük bir sükse yarattılar. Bugün e, Samsunspor'un futbol direktörü, beyin takımının başındaki isim Fuat Çapa, on dört yabancı oyuncu var kadromuzda. Kontenjanı açmamız lazım. Yerli transferi bir veya iki olur açıklamasında bulundu. Transfer sürecine hazırlıksız yakalandık. Ya bence hiçbir teknik adam ya da futbol direktörü ya da sportif direktör, adı her neyse, böyle bir açıklama yapamaz. Abi sen orada görev alıyorsan her an her şeye hazırlıklı olabilirsin. Sonuçta Samsunspor'un avukatları, başkanı ve yönetimi sana transfer konusunda Gerekli adımların atılacağını söylemiş. Bunun bilgisini sana vermiş. Sen hazırlıksız yakalanamazsın abi. Hazırlıksız yakalanırsan e, sezon sonunu göremezsin. Çünkü herkes görevini layıkıyla yapmıyorsa demek ki bir yerde bir sıkıntı vardır. Bunun sıkıntısını da bu görevini layıkıyla yapmayan insanlar çeker. Yani Fuat Hocam, geçmişte zaten bu takıma yaptığın transferleri çok iyi hatırlıyoruz. Bence transferi de sana neden bırakıyorlar onu da anlamış değilim. Sen sadece yabancı dilin olduğu için, bilmem kaç tane dil bildiğin için futbolcularla yakın temasa e, geçip teknik heyet ve futbolcuların arasında köprü olsan bence daha iyi. Transferi e, senin yüklenmen bence biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü Belçika'dan, diğer ülkelerden gelen bütün futbolcular, yani Puliman gibi, Yamayego gibi, Bakayoko gibi bir sürü futbolcular Samsunspor'a büyük zararlar verdi. Bunlar senin döneminde transfer oldu bu kulübe. Yine aynı hatalar yapıyor. Şapkadan tavşan çıkartmak gibi bir şey yani şimdi. Ya ama bu ligin telafisi yok. Bu ligde her takım her takımı yenebiliyor. Birinci ligde bunu diyorduk ama Samsunspor hangi lige giderse o ligde bir curcuna, bir karmaşa oluyor. Her takım her takımı yenebiliyor. Yani bize bilenen Trabzonspor bizden sonra iki maçını kaybetti. Bunun bilincinde olarak rotasyonlu bir kadroyla, kaliteli bir kadro ve Süper Lig'i bilen bir kadroyla Samsunspor'un sahada mücadele etmesi lazım. Hoca daha ne yapsın? Hoca elinden geleni yapıyor bence. Yani hocadan da yani çık artık futbolcunun yetmediği yerde sen oyna diyemeyiz. Bu adam Almanya'dan gelmiş. Bu ligde çok az görev almış ama bana sorarsanız imkansız başarmış. Samsunspor'a herkes düştü gözüyle bakarken adam resmen Almanya'dan gelip hadi ayağa kalkın. Benim disiplinimle, benim oyun sistemimle bu ligde kalacaksınız demiş. Ama hali hazırda transfer dönemi başlayalı kaç gün oldu? Yasağımız iki bin yirmi beşe kadar ertelendi. Ama gelin görün ki futbol direktörü Fuat Çapa Bey e, hazırlıksız yakalandık. İşte beklemiyorduk, etmiyorduk. Yani öyleyse abi o zaman e, seni transfer görevinden, transfer komitesinden alsınlar. Bence sana verilebilecek en büyük ceza bu, budur hocam. Yani kimse kusura bakmasın. Burada e, taraftar da nasıl deplasmana gidiyorsa, tribüne iç sahada tribüne gelip doksan dakika destek olup görevini layıkıyla yerine getiriyorsa herkes görevini eksiksiz yerine getirmeli. Yani hiç yani hocayı da mı örnek alamıyoruz ya? Onu da anlamış değilim yani. Adam Almanya'dan gelmiş, elini taşın altına koymuş, düştü denilen takımı almış, göklere çıkarmış. Orta sıraları düşünüyoruz yani. O derecelere geldik ligin son sırasında. Pendikspor mu düşer, biz mi daha önce düşeriz hesapları yapan insanlardan şimdi bu takım acaba beş altıda bitirebilir mi? Hayal ama bu hocayla imkansız değil derken Fuat Çapa'nın yapmış olduğu bu açıklama bence çok talihsiz ve yersiz. Yani burada inisiyatifi başkanımız Yüksel Yıldırım'a bırakıyorum. Ee, Gitsol'un vermiş olduğu isimlerle görüşüyoruz demiş. Yani hocam yabancılarla birlikte sayımız üç veya dört olur demişsin ama yani senin bu takıma rahat beş tane transfer yapman lazım. Kimse kimseyi kandırmasın. Bence taraftar da belki bana hak verebilir. Ee, Osman Çelik gibi, Soner Aydoğdu gibi bu takımda ikinci yarıda fazla forma şansı bulmayacak oyuncularla da Gaetan Laura sakatlandı diye yolları ayırıyorsak, için, şampiyonluğu oynayan bir takıma gitme niyetinde olduğu için yolları ayırabiliyorsak yerli futbolcuları da yolları ayırabiliriz. En azından onların kariyerlerinin devamı için. Hakkı Yeşilyurt hocam da hocamızın bu açıklamasına şöyle bir yorum katmış. Ben de bu yoruma çok beğendiğim için sizlerle paylaşacağım. Transfer sürecine hazırlıksız yakalandık. Cümle, cümlesi kabul edilir bir tarafı yok cümlesinin. Hazırlıksız yakalandık demek biz kelebekler gibi günlük yaşıyoruz demektir. Orada kurumsallık, kurumsallıktan ve sağlıklı bir organizasyon yaptıysan söz edilemez. Alaturka bir yaklaşım ve anlayış bu demiş. Yani benim anladığım Fuat hocamız günü geçiştirmiş. Yani basına açıklama yapmak için açıklama yapmış. Son derece yersiz. Bu kulüp gerek tesisiyle, gerek futbolcu kadrosuyla, gerek teknik heyetiyle, gerek Süper Lig'de vermiş olduğu mücadelesiyle ve finansal durumuyla böyle hazırlıksız yakalandı kelimelerine tav olmayacak bu kulüp artık. O günler hani eskide kaldı. Tahta açıldı mı, kapandı mı, çatladı mı, geldi mi, bitti mi? Yani artık şu amatör ruhtan çıkalım. Nerede olduğumuzun farkına varalım. Taraftar bile artık yani deplasmanda günler öncesinden almaya çalışıyorum. Bundan dolayı da Kevin Rodrigues'in bence Samsunspor'a önemli katkıda bulunabileceğini düşünüyorum. Soner Gönül'ün takımdan ayrılabilmesi gündemde. Bununla ilgili net bir açıklama yok ama e, birinci ligde kafa oynayan takımların Soner Gönül'e talipli olduğu e, söz konusu. Bence son haftalarda zaten fazla forma şansı bulamıyor. Gönderilebilirse bence mantıklı olur. Çünkü bu futbolcuların hepsi para. Az önce saydığım Osman Çelik gibi, Soner Aydoğdu gibi e, oyuncular bence Muhammed Özbaskıcı da kiralık olarak farklı takımlara gönderilebilir. Çünkü transfer tahtamız, hani transfer yapabiliyoruz. Bunun hareket etmeliyiz. Bu nedenle bununla beraber e, Yunanistan Ligi takımlarından A E K'de forma giyen e, Niklas Elisson'la da Samsunspor'un büyük ölçüde anlaşma sağlandığı bilgisi bana ulaştı. E, Samsunspor'un görüşme sağladığı orta saha oyuncusu Niklas e, Niklas için kulübü A E K Samsunspor'dan dört milyon bonservis ücreti talep etti demiş Mert Akçay'da. E, elbette bu rakam dört milyon euro olacak diye de bir kaydı yok. Samsunspor'un e, menajerleri olsun, transfer komitesi olsun, A E K kulübüyle yapacağı görüşmelerle, pazarlıklarla bu fiyatı aşağıya çekmeyi düşünecek. E, bununla beraber Samsunspor Hollanda ikinci Lig ekiplerinden e, forma giyen kanat oyuncusu Başar Önal'la ilgileniyor. Yani Samsunspor neye elini atarsa o futbolcu kıymete biniyor. Bunu geçmişte de söyledik zaten. Bir futbolcu Samsunspor'la anıldıktan sonra değeri üç dört katına daha ulaşıyor. Bunu bilerek hareket edip ona göre transfer sürecini en kısa sürede bitirmemiz lazım. Eğer bu oyuncu gerçekten teknik heyet kadroda istiyorsa. Bakın niye bunu diyorum. Samsunspor'un ilgilendiği Başar Önal için Rizespor'un yanı sıra Trabzonspor, Konyaspor ve Kasımpaşa'da devreye girdi.
Yani bu transferleri çabuk bitiremezsek Trabzonspor, Konyaspor, Kasımpaşa ya da Çaykur Rizespor araya girip ya oyuncunun transfer maliyetini yükseltecek ya da bu oyuncunun aklını çelerek bu futbolcuyu Samsunspor'un elinden alıp kendisi transfer edecek. Yani bunları bilerek hareket etmeliyiz ki sıkıntı yaşamayalım. Ondan sonra bu futbolcuyu rakip takımda izlerken ahlar vahlar bir işe yaramıyor sevgili spor severler. Geçmişte bunun örneğini birçok kez yaşadık. İnşallah bundan sonra yaşamayız. Burada benim en çok üzüldüğüm Badou Ndiaye transferi oldu gerçekten. Futbolcu ilk olarak Samsunspor'a geldi. Oyuncunun menajeri Samsunsporlu yetkilileriyle yüksek ihtimal Başkan Yüksel Yıldırım'la yaptığı ön görüşmenin ardından anlaşma sağlanamadı. Bu oyuncular ilk olarak transferde imza parası olsun, e, maç başı primleri olsun ya da alacağı ücretler, diğer farklı ücretler olsun, en yüksek alabileceği takımlara menajerlerini yolluyorlar. Diğer takımlara daha sonra yönleniyorlar. Tabii bu futbolcular direkt Samsunspor'a gelerek kafamda benim net bu rakam var, bu rakamdan aşağı düşmem demiyorlar. Oyuncu gelir, görüşürsün, pazarlık yaparsın. Anlaşırsın, anlaşamazsın. Ama gelip de yani benim kapımda menajerler var, kapımdan ayrılmıyorlar, işte beni bizi ne olarak görüyorlar bilmiyorlar falan filan diye böyle bir e, yorumlar yapmak Samsunspor'a zarar verir. Sevgili Başkanımız Yüksel Yıldırım'a buradan da bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Hemen şöyle yorumlarınıza değinmek istiyorum sevgili spor severler. E, Hakkı isimler kim demiş? Tek tek söyledik zaten. Efe Kol, abi hangi transferler tamam, ben bu başkana başkanla yönetimine de güvenmiyorum. Fuat Çapa olduğu sürece hiçbir şey olmaz. Evet, katılıyorum ben de bu yoruma. Çünkü Fuat hocamız iyi niyetli bir hoca olabilir. Yabancı dili çok olabilir ama Samsunspor'a geçmişte yaptığı transferleri çok iyi biliyoruz. Ndiaye demiş. Frankfurt'tan iyi akşamlar, iyi yayınlar. İnşallah transfer yaparız demiş. Öcal Öztürk. Ee, bununla beraber Gürkan Gündüz, Başakşehir ve Pendik transferi bitirdi. Biz dalga geçiyorlar resmen demiş. Yani Badou Ndiaye ve Kayserisporlu diğer futbolcunun transferini <laughs> az önce de söylediğim gibi Başakşehir ve e, Pendikspor bitirdi. İki futbolcu da gerçekten çok kaliteli. Yani şimdi Kayserispor'da zaten bir futbolcu ayrılıyorsa eğer o futbolcuyu kapmak lazım bakın. Sezon başı Emrah Başsan'ı kapamadık. İnişli çıkışlı performansı olabilir. Bu oyuncunun bazı oyun performansının stilini bazı taraftarlarımız ya da bir kısım e, futbol sever beğenmeyebilir. Ama abi bu adam Süper Lig'in artık yerlisi diyebiliriz. Kimse kimseyi kandırmasın. Zaten anne babası aslen Samsunlu. Gebze'de e, e, doğmuş bir oyuncu. Bu oyuncuya maneviyat duygusunu en iyi şekilde yükleyerek transfer edebilirdik. Ama sen geç kaldın. Adam gitti e, Sivasspor'a. Şimdi Sivasspor'un en kilit oyuncularından biri. Yani sen bu ligde yerli olmak istiyorsan, önümüzdeki sezonlar daha iyi yerlere gelmek istiyorsan Adana Demirspor gibi hem bu ligi bilen hem de kaliteli yabancılar alacaksın. Yani hala yabancı futbolcularla alakalı A E K'den o mu gelecek? Panathinaikos'tan bu mu gidecek?
Bunları konuşuyoruz. Ya biz sezon başı şunu dedim ben net bir şekilde. Abi al Hulk'u getir. Bu adamla bin tane forma bastır. Ben eminim ki Samsunspor taraftarı Hulk'un formasını on numara formasına bin lira verip bin adet satar. O transferin de büyük bir bölümü taraftar karşılığında, e, forma karşılığında alınır. Ama biz bunu yapmadık, yapamadık, beceremedik mi yoksa yapmak mı istemedik? Maliyeti mi çok yüksek geldi bilemiyorum. Ve bu adam hala boşta. Beşiktaş Talisca'yı alırken kaliteli olduğunu biliyordu. Bununla beraber e, bu futbolcudan en iyi şekilde faydalandı. Onlar da bir amatörlük yaptı. Sözleşmeyi uzatmadıkları için, kiralıkta o maddeyi eklemedikleri için, istenilirse kiralıktan daha sonra e, transfer edilebilir maddesini eklemediği için e, elinden kaçtı. Şimdi adam e, yüksek meblağ, meblağlar kazanıyor ve o adam şu an Beşiktaş'ın elinde olsaydı, örnek veriyorum, çok iyi bonservis ücretlerine gidebilirdi. Bununla beraber Sacha Boey en iyi örnek şu anda Galatasaray'da. Galatasaray oyuncuda potansiyeli gördü. Ee, yanılmıyorsam Fransa'nın Nantes kulübüne cüzi bir bonservis ödedi. Bununla beraber satışından da pay vereceğim dedi. Oyuncu şimdi otuz milyon avroya gitti bonuslarla birlikte. Yani bu olabilir. Bizde Yunus Emre var misal. Ben olsam bu adamı hocanın yerinde her maçın son on on beş dakikasına koyarım. Ya da Alim Öztürk ya da başka bir futbolcu e, sakatlanırsa savunmada direkt bu adamdan tercihimi kullanırım. Tamam, Hollandalı oyuncumuz da iyi, e, gol de atıyor. Çok da duygusal ama öncelik bizim çocuğumuz olması lazım. Tıpkı nasıl e, Haluk'tan sahada özveriyle çalışıyorsa, her ne kadar Sivas e, düzeltiyorum İstanbulspor maçında beklentilerin altında bir performans sergilese de, birçoğumuz hayal kırıklığına uğrasa da bunlar olacak. Şimdi Zeki Yavru kim nerede ki bu ligde frikikten gol atacak, işte atıyorum bir maçta hem gol atıp hem asist yapacak ama e, her futbolcunun günü vardır. Ya adam gününde değildir, oynayamaz, edemez. O eleştirilere de ben fazla katılmıyorum ama e, İstanbulspor maçında gününde olmayan çok futbolcumuz vardı. Bence bir puan iyi puan. Galatasaray maçına da sizler aracılığıyla bugün değinmek istiyorum sevgili spor severler. Belki duayen gazeteci Erdal Cansu'yla şartlar uygun olursa bir canlı yayın yapabiliriz maç öncesi Perşembe günü de. Ee, maçın biletlerine yoğun ilgi var. Bu niye diye soracak olursanız Galatasaray geldiği için Türkiye'nin şampiyonluktaki en önemli takımlarından biri. Ama ben eminim ki Samsunspor tıpkı Fenerbahçe olduğu gibi Galatasaray'a da bir çelme takacaktır. Çünkü Galatasaray'da son haftalarda oynadığı futbol pek tatmin etmiyor. Kazansa da zor kazanıyor. Samsunspor <coughs> otuz üç bin taraftarının desteğiyle Galatasaray karşısında bence puan ya da puanlarla sahadan ayrılacaktır. Zaten buna da ihtiyacımız var. Bizim iç sahada maç kaybetmek gibi bir lüksümüz yok. Eğer Gibson hocamız da biraz ipleri salarsa Samsunspor bir anda kendini ligin son iki ya da üçüncü sırasında bulabilir. Bunu net bir şekilde söyleyeyim.
Bu arada yayın dolu dolu olduğu için yaklaşık yirmi dakika oldu. İlginize de teşekkür ediyorum sevgili spor severler. Şöyle bir transfer konusuna da son kez değinip yayınımı yavaş yavaş kapatacağım. Ee, Kevin Rodriguez'le Samsunspor dirsek temasına devam ediyor. Birkaç gün içerisinde e, Samsunspor bu transferi bitirmeye çalışıyor ama oyuncunun menajeriyle pazarlıklar sünüyor. Bununla beraber Yılport Samsunspor Yunanistan Ligi ekiplerinden A E K forması giyen Nikolas e, Niklas Elisson'la da görüşmelere devam ediyor. Oyuncunun kulübü A E K dört milyon avro bonservisi için bu görüşmeler her ne kadar tıkandı olarak görülse de pazarlıklar sürdüğü için bu e, oyuncunun bonservisi konusunda anlaşma sağlanırsa Samsunspor her an bu futbolcuyu kadrosuna katar. Oyuncu da zaten on numara ve forvet arkası e, mevkisinde görev alan bir futbolcu. Önemli katkılarda bulunacak diyorum. E, bununla beraber Samsunspor'un e, futbol beyni, futbol direktörü Fuat Çapa'nın yapmış olduğu açıklamada zaten e, dört transfer yapacağız. Ben ama inanıyorum ki Samsunspor bu sezon beş transfer yapacak. İkisi yerli, üç tanesi pardon düzeltiyorum üç tanesi yerli, ikisi yabancı futbolcu olmak üzere. Ee, Fuat hocamız her ne kadar transfer sürecine hazırlıksız yakalandık dese de bence teknik direktörümüz ee, Markus Gisdol sayesinde Samsunspor nokta atışı yapacak. Ama bilindik ama bilinmedik futbolcuları kadrosuna katıp yarı bilindik yarı bilinmedik şeklinde olacağını düşünüyorum. Çünkü Samsunspor hiçbir sezon yüzde yüz transferlerden fayda alamadı. Ama Samsunspor ne yaptı? Mbilla gibi, Ofedo gibi, Ekigo gibi ee, direkt liginde oynayabilecek yabancı futbolcular aldı. Bence en önemlisi de bu sevgili spor severler. Bundan dolayı Samsunspor'un bu ligi bilen futbolcuları bir an önce kadrosuna katıp yoluna emin adımlarla devam etmesi lazım. Zaten Markus hocamız artık bu ligi kavradı. Taktiksel anlamda da her ne kadar rotasyonlu kadroyla da sahaya çıksa oyuncu hocamıza istediğini veriyor. Zaten bunu iç saha maçlarında görüyoruz. Bazen deplasmanlarda bocalıyoruz, saçmalıyoruz. Ne yaptığımızı bilmesek de en kötü bir puanla dönüyoruz. Yani hocamızı kırmamamız lazım. Birçok insan da zaten ben maçları beIN Sports'tan takip ediyorum deplasman maçlarını ama toplu bir alanda takip ediyorum yani. Atıyorum kafe gibi, çay ocağı gibi benzeri yerlerde. Birçok taraftarımız şundan yakınıyor. Başkanımız elini cebine fazla atmıyor. Başkanımız transfer konusunda bonkör davranmıyor. Ben de buradan açık bir şekilde Yüksel Başkan'a ricada bulunuyorum. Lütfen sevgili başkanım, ara transfer döneminde dört beş futbolcuyu, iyi futbolcuyu kadromuza katalım.
Bu oyunculardan en az üç tanesinden iyi verim alalım. Şu ligde bu sezon kalalım. Siz de zaten Süper Lig'in tadına vardınız. Taraftar bu sezon on beş on altı bin maç ortalamasını, seyirci ortalamasına sizin yanınızdaysa önümüzdeki sezon kurulacak ee, süper e, bir takıma karşılık bu taraftar bu sayıyı on altı on yedide değil, on beş on altıda değil, yirmi binlere çıkaracağına eminim. Çünkü kar kış demeden bu taraftar yaz, işte kış, kar, yağmur, sıcak, işte sonbahar, ilkbahar hiçbir mazeret uydurmadan gerek iç saha gerekse dış saha maçlarında bu takıma destek oluyor. Buradan T F F'ye de açık çağrımdır sevgili spor severler. Biliyorum siz de çok müzdaripsiniz bu durumdan. Ya abi İstanbul takımları olsun, farklı şehirlerin takımları olsun maça ilgi göstermiyorlar. Ama T F F yayıncı kuruluşu öne atarak ya da büyük takımların yurt dışındaki maçlarını ya da yoğun maç programlarını bahane ederek Samsunspor'un maçlarını ya hafta içine ya da abidik gubidik saatlere veriyor. Artık bundan Sayın Büyükekşi'nin vazgeçmesini istiyorum. Yani taraftar diye ağlıyorsunuz. Taraftarı olan takımın maçlarını ya cuma günü ya pazartesi günü ya cumartesi günü dörtte beşte ya pazartesi işte hafta içi perşembe günü. Ya abi niye salı çarşamba olmuyor Samsunspor maçları? Bunu da anlamış değilim yani. Çarşamba maç yapıyoruz, pazartesi deplasmana gidiyoruz. Ya da deplasmanda pazar günü oynuyoruz ama iç sahada hiçbir zaman pazar günü oynanmıyor. Şu Galatasaray maçı pazar günü oynanmaz mı ya? En kötü cumartesi oynanmaz mı? Adamlar da maç yaptı. Bizim gibi tıpkı. Biz de aynı şekilde. üç dört gün arayla gelecek bir daha maç yapılacak. Ya bu programı iyi yapmamız lazım. Şimdi Samsunspor taraftarı gider. Sorun değil. Cuma da olsun. Yani yirmi bir kırk beşte de olsun bu taraftar yine o stada gider. otuz bin kişi Galatasaray maçını izler. otuz üç bin kişi. Sıkıntı şurada. Siz aleni bir şekilde bu taraftarın sabrını sınıyorsunuz. İstiyorsunuz ki taraftar maça gelsin. Zaten öfkeli. Adam gelmiş saat sekizde. Hava buz gibi. Çoluğu çocuğu gelmiş her neyse. Çocuğu öksürdükçe. Zaten hakemler son haftalarda Samsunspor'a karşı bir cephe almış. Anlamış değilim. Adam İstanbul maçında penaltı var. Ne oyunu durduruyor, ne VAR'a gidiyor. Bir sakatlıktır gidiyor. Sağ zemini desen talladan farkı yok, patates tallası. E adam bizim futbolcunun ayağını kırması lazım galiba kırmızı kart göstermek için. Abi bir şu kulakta bir bak. Bir VAR'ı dinle. Bir ekran göster. Bir kere VAR'a gitmedin hocam ya. Bir kere VAR'ı dinledin doksan dakika boyunca. O da Emre Kılınç'ın golünü Samsunspor'un aleyhine. Bırakın bu işi abi. Herkese adaletli davranın. Biz Samsunspor'a bedava penaltı çalın falan dediğimiz yok. Ama ortada bir yemek var ya. O taraftar gitmiş kargış kıyamet demeden, yağmur çamur demeden.
İstanbulspor taraftarından fazla Samsunspor taraftarı var diye spiker elli defa bunu zikretti. Ama aynı spiker geldi Bennacer topu uzaya yolladı dedi. Ya bunu da anlamış değilim. Yani yorum katmak size mi abi? Yalnız da bir adam olsa Ömer Öndür gibi o yorum katsın. Ya o topu nereye attı diye. Sen spikersin, işini yap abi, maçını anlat. Yorum yapma, yorum bizim işimiz. Sen işini yap. Hakkıyla yap bak. Hakkıyla yapmasan Samsunspor taraftarı seni Twitter'da ele alır. En iyi şekilde eleştirir. Ya işinden olursun, ya eleştiri oklarının başında olursun. Ya on dokuz Mayıs stadyumunda maç sunarsan ee, yine aynı şekilde tepki toplarsın. Bırak abi, uzaya mı gidiyor, aya mı gidiyor, Mars'a mı gidiyor? Sana kalmamış o. Sen e, sahanın berbatlığını anlat. Orada bize gelip de oraya attı, buraya attı muhabbeti yapma. Olanı anlat. Hakemin VAR'a gitmemesi e, gerçekten düşündürücü de. Net bir şekilde burada pozisyon görünüyordu. Sen bırak topun nereye gittiğini. Yani biraz gerginim bugün, kusura bakmayın sevgili spor severler. Her şey böyle üst üste gelince biraz insan ister istemez geriniyor. Taraftarımızın da zaten benim gibi en büyük gerginliklerinden biri de transferin hala olmaması. Hala Samsunspor yönetiminin beklemesi. Neyi bekliyorsak artık. Artık Fuat Çapa hocamızın da dediği gibi hazırlıksız yakalandığımız için mi bekliyoruz? Yoksa pazarlıklar sürüyor ondan mı bekliyoruz? Yoksa kur farkı çok diye fiyatlar mı çok yüksek geliyor? Bir tane Allah'ın kulu da açıklama yapmıyor. Bunu da yani görmezden gelemiyoruz. Ama bu saydığım e, üç dört futbolcudan Samsunspor'un en az ikisiyle anlaşacağını, yerli futbolcuların da zaten Süper Lig'den yerli futbolcu Samsunspor transfer edecek. Yani gidip de birinci Lig'den bizim artık böyle bir bomba, böyle bir e, tek atımlık barut atma gibi bir şansımız yok. Süper Lig'den edersek edeceğiz yerli futbolcuyu. Ben gurbetçi oyuncu da istemiyorum abi. Ben garanti isim istiyorum. Badou Ndiaye yerli olsa hiç gözünü kapa kırpmadan al derim. Niye? Adam artık bu ligin topçusu. Mert Hakan Yandaş. Fenerbahçe'de her ne kadar fazla uzun süre forma giyemese de formasını koyarız. Samsunspor orta sahada her türlü iş yapar. Forması iş yapar bakın. O kadar büyük konuşuyorum size. Çünkü Emre Kılınç gibi o da bu ligin topçusu. Nasıl Emre Kılınç geldi? Taylan Antalyalı geldi. Hiç sırıtmadılar, etmediler. Hangi takıma koyarsan koy bu adamlar görev alır. Süper Lig'in futbolcusu olduğu için. O yüzden yani artık başkanın da kesenin ağzını açmasının vakti geldiğini düşünüyorum. Şu Galatasaray maçına keşke yeni transferler yetişseydi. Çok isterdim ben de sizler gibi. Olsun, Galatasaray maçına başkan otuz üç bin taraftarı iştahlı bir şekilde sanki şampiyonluğu oynayan bir takımmış gibi görünce, şampiyonluğu oynayan bir takımın taraftarı olduğunu görünce bence transferde biraz daha kesenin ağzını açar diye düşünüyorum. Transferlerle ilgili yeni gelişmeler olursa sizlere canlı yayında aktaracağım sevgili spor severler. Bu akşam beni gerçekten e, ilgiyle dinlediniz. Yorumlarınıza da elimden geldiğimce değindim. İnşallah maç öncesi, Galatasaray maçı öncesi Duayen Gazeteci Erdal Cansu ile birlikte yapacağımız canlı yayında yine hem transfer süreci hem de maç öncesi yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktaracağım. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.